Bölüm yüz kırk. Evlere girme kaide ve edepleri. Ey iman edenler! Kendi evlerinizden başka evlere sahiplerinden izin almadan, selam vermeden girmeyin. yirmi dört Nur yirmi yedi. Çocuklarınız ergenlik çağına girdiklerinde kendilerinden öncekiler büyükleri gibi onlar da izin istesinler. Hadis sekiz yüz yetmiş. Ebu Musa el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir yere girmek için üç sefer izin istenilir. Yani kapı üç defa çalınır. İzin verilirse girin. Aksi halde dönün. Hadis sekiz yüz yetmiş bir. Sehl İbn Sa'd'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzin istemek ancak gözün evin ayıplarını görmemesi için şart kılınmıştır. Hadis sekiz yüz yetmiş iki. Rib'i İbn Hıraş, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Beni Amir'den bir adamın bize haber verdiğine göre bu kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evdeyken içeri gireyim mi diye izin istemişti. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hizmetçisine çık bu adama izin istemeyi öğret. Önce Esselamu aleyküm desin. Sonra gireyim mi diye sorsun buyurdu. Adam Peygamberimizin söylediklerini duyarak Esselamu aleyküm girebilir miyim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ona izin verdi. O da içeri girdi. Hadis sekiz yüz yetmiş üç. Kilde İbni Hanbel, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim. Selam vermeden huzuruna girdim. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geri dön ve esselamu aleyküm gireyim mi de buyurdu.